Merhaba arkadaşlar, Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadımlık serimizde 3. oyunumuz Çıkıkçı Osman. Bakalım arkadaşlar, ilk önce emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Türk oyunu. Bakalım başlatıyoruz o zaman serisinden. Evet, şimdi takvime bakmadan önce bir etrafı gezelim. Kütletme makinesi. Dur, kendimi kütleteyim be. Çekiçimiz mevcut. O Tuğkan abi kütletiyor Osman Aga. Fıtığın korkulu rüyası. Fıtığın korkulu rüyası, garibanların umudu, çıkıktan kabus, çıkıkçı Osman olarak bilinen Osman Zurna Fıtık çıkın sunuyor. %99 memnuniyet kendinize. Benim de fıtık vardı. Çıkıkçı Osman'a geldim. Resmen hafifledim. Herkes tavsiye. Ünlü yüzde. Oh, reklamımız da yapmış. Vergi levhamız da var. Osman Zurna ticaret unvanı çıkıkçı. Anladım abi. Hemen şu karakede okutuyoruz. Tamam. O zaman bir telefon varmış hocam, alamıyoruz onu. Takvime bakalım. Profesör Doktor Çıkıkçı Usman Zurna. <laughs> Bakalım bugün ne kadar güzel. Boş bir günmüş. Çok iyi hocam. Oo, kapı çaldı. Bugün hani boştu? Kim o? Alacaklı gibi. Kapıyı çalıyor. Bekle, üçüncü çalarsa açalım. Evet, alacaklı. Hayda. Oğlum, Çıkıkçı Osman'ın mafyayla ne işi olsun? Osman'ın başı dertte. Uzun zamandır felçli hastalara sihirli elleriyle tedavi uygulayan Çıkıkçı Osman olarak adı bilinen Osman Zurna, son tedavisinde Kara Tahir olarak bilinen mafya babasının karısını tedavi uygulamak için hazırlanmıştı. Fakat tedavi sırasında bir şeyler ters gitti ve genç kadın felç kaldı. Bunun üzerine Kara Tahir'in adamları Çıkıkçı Osman'ın peşine düştü. Kaç kendini kurtar Osman. Evet. %1'e mafyanın karısı denk geldi. O da iyi.
Her yerde gazeteler. Kapıyı açmanın bir yanı var. Şşş, alo. Bunu alabiliyor muyuz? Hop. Aa, kilit açtı. Oy. Usman kütletmesi. Tık. Bunu 3 yaşındayken öğrenmiştim. Hadi bakayım. İki nolu da açılmıyor. Bir nolu açılmıyor. Yukarı doğru gidiyoruz anladığım kadar. Çıkış yolunu bul diyor. Tamam, exit. Orada iyiymiş. Kapılı aralıkla. Aman diyeyim. O abi body yapmış. Selamun aleyküm. Kütlemek isteyen var mıdır krallar? Tak. Aa, ağzına böyle vururum senin. Aa, çekicimin tadına bak. Kütlemek isteyen var mı? Bakın. Asansöre biniyoruz. Şimdi ayvayı yedim. Çıkık güçleri kullanma vakti. Allah, asansöre 10 kişi girdik yeminle. Hop. Gel seni bir kütleteyim abi. Aferin oğluma. Tık. Aferin oğluma. Tık. Roof. Çatı. Orada bir şey yok hocam. Her an adam gelecekmiş hissiyatı var. Evet arkadaşlar, çatıya geldik de buradan aşağı mı atlayacağız? Yani gerildim açıkçası. Hadi bismillah.
Osman'ım nereye gidersen?
<laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Birazcık hızlı oldu sanki. Kütlettik, doğradık, tekmeledik. Çekicimizi de tokatladık. Tadımlık serimizi daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.